Merhabalar arkadaşlar, kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte e, ev şey çekiyoruz. Şu an evdeyiz gördüğünüze göre. Hmm, böyle farklı bir şeyler yapacağız. Ama ilk önce çocuk... Üf, bu ne be? Neyse arkadaşlar, bunları bir koyalım. Ne güzel oldu ya. Neyse bunları atalım. Atalım. Parti mi oluyor ya? Neyse. Şimdi arkadaşlar bir çocuklar biz çağırıp geliyoruz. Hemen çağıralım. Bir dakika. Arkadaşlar diğerini bulamadık. Ama biz... Ha buradaymış ya. Şapşayım ya. Heh. Bunlar çocuklar biliyorsun. Çocuklar kalkın. Kalktık. Gelin bakalım. Ay, siz burada oturun, biz size yemeklerinizi getiriyoruz. Ay. O, ay, ay, ay. Şey. Hı. Tamam. Ay. Burada yatmak çok güzel ya. Ay. Şunu açayım. Hmm, biz kahvaltıyı getirelim. Evet, dolapta. Hmm, çok güzel. Nereden kaç? İki. Dört. Bir sürü var. Neyse. Hadi kapansana. Neyse ben getiriyorum çocuklar. Alın bakalım. Bunu çok severiz. Arkadaş, arkadaşlar bizimki kalmamış. O yüzden ben bizimkinden getiriyorum. Evet arkadaşlar, şu an tüm sevdiklerimizden var. Sevdiklerimizden var. Ben şöyle içeyim. Ben de. Ay. Çok güzel vallahi tadı. Ay. Tadı vallahi mük mük. Evet, tadı mük. Gerçekten de beğendim.
Allah'ım şunu yere attım ya. Pardon arkadaşlar, yere attım. Ah! Ayağım, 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 ayağımı vurdum. Şunu ben bir çöpe atayım. Şunu özellikle kapatmak istiyorum. Ya ben doymadım sanki. Ay. Ben doymadım. Biraz daha bir şey. Evet arkadaşlar, başka şeyler de yiyeceğiz derken şu şuradaydı neyse. Ay. Aa. Şunu yiyeyim. Şu an arkadaşlar bu çok güzel olmuş. Şöyle. Çocukların da daha çok yemeği var. Fındığı sen yedin. Neyse şunları oh. Şunları şuraya. Şunu şuraya. Şunu şuraya. Bir gidelim çocuklar ne, ne olmuş. Daha yemediniz mi? Daha çok var arkadaşlar. Neyse biz burada bekleyelim. Aa, tadı gerçekten çok güzel. Evet. Evet, şimdi bunu waffle'ımı çok seveyim. Ne yaptın? <laughs> Bilmiyorum. Anne. Abi. <laughs> Ne yaptın? <laughs> Gel seni bir yıkayalım. <laughs> Allah'ım yarabbim, inşallah bu geçici, geçicidir. Hmm, ne yapalım? Başına pudra sürelim gel. Aman işe yaramıyor. <laughs> Ne yapacağız? Gel bir suya tutalım gel. <laughs> Oh be. Ben geçmeyecek sandım vallahi billahi. Neyse tamam, bak bir daha yapma. Geçmiş tamam. Ben de yiyeyim mi?
Anne yanımıza ça- ay abla yanımıza çanta alalım mı? Alın çocuklar. Ben hemen çantalarınızı çantalarınızı getiriyorum. Oy. Evet çocuklar, her şey hazır. Tamam o zaman hadi gidelim. Yıp. Hop. Ama ne almadan gitmem. Hadi bakalım. Hop hop hop. Hop. Ah, oy. Biz en iyisi bir dışarı gidelim arkadaşlar. Sonra buluşuruz.